İbrahim Aleyhisselam Allah'ın halili oldu. Vettehazallahu İbrahim'e halila. Allah İbrahim Aleyhisselam'ı kendisine halil edindi. Halil ne demek? Halil birbirine böyle ilgileri geçmiş sıkı arkadaş demek. Uzaktan soğuk arkadaş değil de, sıradan arkadaş değil de samimi sırdaş, sırlarına vakıf, içli dışlı, gizlisine şeyine vakıf, derdine vakıf, derdine derman, yardımcı, her şeyini bilen yakın arkadaş demek Halil. Arkadaş demek. Halil. Samimi dost demek yani. Yakın dost demek Halil. Allah kendisine İbrahim'i dost edindi. Neden? O kulluğunu bildi, her şeyi Rabbinin rızası için yaptı, Allah da onu kendisine dost edindi diye. Hayatına da bakıyoruz, hayatı da öyle geçmiş. Siz yapabilir misiniz muhterem kardeşlerim? Hiç çocuğunuz olmasa, evlendiniz, 15-20 yıl çocuk beklediniz, doktorlara gittiniz, Avrupa'ya gittiniz, acaba tüp bebek mi olsa, başka bir şey mi olsa, bilmem ne filan derken Allah size bir evlat verdi. Ondan sonra da rüyada, sadık bir rüyada bu evladını kurban et, kes dediler. Kesebilir misiniz? İbrahim Aleyhisselam bıçağı aldı, çocuğunu süsledi, kesmeye götürdü. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'a genç çocuk diyor ki, İnni era fil menami enni ezbehuke. Oğulcum, rüyamda ben seni kesiyorum diye gördüm kendimi. İşaret var, kesmem lazım. Allah'tan bir mesaj, rüya yoluyla bana bir bildirme var. Peygamberlerin rüyası sıradan rüya değildir. Yani Allah'ın vahyi. Kesmem emrolundu seni. Ne yapayım evladım? Diyor ki İsmail Aleyhisselam, ya ebetif'al ma tu'mer. Ey babacığım, Allah sana ne emretmişse emrolunduğunu icra et, yap. Tamam, kes beni. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden göreceksin. İnşallah sen beni keserken ben çırpınmam, seni üzmem inşallah. Sabredeceğim. Ne baba ne evlat. Evladını eline bıçak alıp kesecek. Neden? Öyle görmüş. İbrahim Aleyhisselam'ın vasfı ne? İnne İbrahim'e le evvahun halim. İbrahim Aleyhisselam sert bir insan mıydı? Değildi. Kur'an-ı Kerim'de bildiriliyor ki evvahtı, halim idi. Evvah çok ah eden demiş müfessirler. Yani bağrı yanıktı, aşık-ı sadık idi, halim idi bir de. Sert mizaçlı değildi, yumuşacıktı. İbrahim Aleyhisselam yumuşacık, halim selimdi ama emir yüksek yerden gelince ne yapacaksın? Sen kendi keyfine, nefsine tabi olmayacaksın. Allah'ın iradesine, hükmüne, emrine teslim olacaksın. İslam teslim olmak demek. İbrahim Aleyhisselam işte böyle Allah aşkına, Allah emri yerine gelsin diye yüreği yana yana oğlunu kesmeye kadar varabilen fedakarlık sahibi, kendi canı, kellesi gitmek pahasına efendim koca bir topluma karşı çıkabilen bir fedakar insan. Önüne ne zaman iki çatallı iş çıksa, acaba oradan mı gitsem, buradan mı gitsem, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, daima Allah'ın rızası olan tarafı tercih eden insan. Önüne ne zaman çeşitli ihtimaller çıkarsa, alternatif diyoruz ya, daima Allah'ın rızasına uygun olan tercih eden insan. Allah da sevmiş, kendisine dost edinmiş. Samimi dost, sırdaş dost edinmiş. Tamam. Kur'an'da var, biliyoruz.